Yalnızlık, yalnızlık içimde çağlar durur. Yalnızlık kalbimi dağlar durur. İçimde bitmeyen bir hüzün olur. Bir karanlıktır ki üstümde durur. Bir köşede garip hıçkırır, ağlar. Dayanamam ben, yüreğim yanar. Garibin halinden kimler anlar? Masum eller semaya kalkar. Ağla garibim, aşk ile ağla. Belki duyar birisi sesini. Kalbini yüce Allah'a bağla. Ağla garibim, aşk ile ağla.